Yazın ve düşün dünyasının en önemli isimlerinden şair, yazar ve mütefekkir SEZAİ KARAKOÇ İstanbul'da yaşama veda etti.
Bütün büyüklerimize rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin inşallah. Rabbim sizlerden, bizlerden de razı olsun. Rabbim inşallah memleketimizden bizlere örnek olacak büyüklerimizi eksik eylemesin. Devlet büyüklerimize, hocalarımıza, hizmet eden bütün kardeşlerimize Rabbim inşallah hayırlı muvaffakiyetler ihsan eylesin.
Karakoç için Kocaeli Genç İHH öncülüğünde gıyabi cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
İzmit Fevziye Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan gıyabi cenaze namazına vatandaşlar ilgi gösterdi.
Milleti birkaç yüzyıllık çilesini doldurmadı. İslam coğrafyası kan ağlıyor. Afganistan, Irak, Suriye, Libya'da yangın sürerken, Doğu Türkistan esaret altında inlerken, Gazze, Filistin çağın korkunç silahlarıyla yakılıyor.